Arkadaşlar merhabalar, soru bankası kitabı çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son katı cisimlere başlamıştık ve prizmalarda test ikinin çözümünü yapmıştık. Şimdi sırada ne var? Test üç var. Evet, kitabımızda sayfa numarası iki yüz otuz dört ve iki yüz otuz beş çözeceğiz. Hazırsak soru bankası kitabımda prizmalar konusundaki test üçün çözümü gelsin bakalım. Evet, birinci soru, hemen şöyle bir prizma. Yukarıdaki şekilde tabanı A B C'de olan kare dik prizma verilmiştir. Evet, şuradaki uzunluk sekiz olarak verilmiş. A, B üssü, A üssü, B üssü dört verilmiş. O zaman burası da dört. Kare olduğu için burası da dört. Tabi diğer kenarlarda dört olacak. C, C üssü uzunluğu nedir diye soruluyor. Şu yükseklik soruluyor bize. Ha, istersen cisim köşege, köşegeninden yapabilirsin. Yani şu sekizin karesi dördün karesi artı dördün karesi artı h'ın karesine eşit deyip oradan yapabilirsin. Ya da ne yaparsın hocam, ispatıyla birlikte şu şekilde şunu şöyle çizip hocam bu dört dört ise burası dört kök iki deyip bu zemine dik olduğundan temel diklikten dolayı burası da doksan derece olur. Şurada Pisagor bağıntısından yapabilirsin. Gerçi kök katı var direkt, o zaman ikizkenar dik üçgendir, h dört kök ikidir diyebilirsin. Ya da sekizin karesi eşittir dört kök ikinin karesi artı h'ın karesi. altmış dört şu otuz iki yaptı, öbür tarafa attık. Eksi otuz iki eşittir h kare yapar. otuz iki eşittir h kareden, h'ı da buradan kök otuz iki olarak buluruz. Bu da on altı çarpı iki dört diye dışarı çıkar h. Böylelikle ne çıkar? dört kök iki çıkar. Yani birinci soru B seçeneği olur. ikiye geldik. Şekilde bir kenarı beş santimetre olan bir küp. beş, beş, beş. Bu dörtgenin alanı nedir diye soruluyor. Arkadaş şu zemine dik olduğundan burası da doksan derece, burası da doksan derece. Sütun zemine dik ya, zemindeki doğruya da diktir temel diklikten dolayı. Aynı şekilde tavana da bu şekilde diktir. Şu üstteki zemine dik olduğundan burası da doksan, burası da doksan yapar. Dikdörtgen çıktı. Hocam bana bu kenar lazım. beş beş ise burası beş kök iki olur mu? Olur. E bizden zaten bunun alanı isteniyor. beş çarpı beş kök iki isteniyor. Cevap yirmi beş kök iki yapar. Evet, ikinci soru B seçeneği olur. üçe geldik. üç alt taraftaymış. Alanı sayıca hacmine eşit olan bir küp. Aslında alanla hacim eşit olmaz. Çünkü alan birim karedir ve hacim de birim küptür. Ama sayıca birbirine eşit. Alanı alttan A karesi eşittir. Nedir? A küpe eşit verilmiş. O zaman buradan A kareyle şu gitti. A'yı buradan altı bulduk. Küpün cisim köşegeni. Cisim köşegeninde A kök üçtür. Yani altı kök üç yapar cevap. Evet, cevap E seçeneği yaptı. Üçüncü soruda geldik dördüncü soruya. Şekilde taban ayrıtı dört santimetre olan eşkenar üçgen. Evet, eşkenar üçgen dört dört çizilen yükseklik olmuş burada. Tabanı iki eş parçaya böldü. Hatta burada bir otuz altmış doksan üçgeni var. otuzun karşısı iki, altmışın karşısı da iki kök üç olur mu? Olur. Yani burayı da iki kök üç buluruz.
Sonra burada da yükseklik çizmiş. Burayı da iki eş parçaya böldü. Tam bunun orta noktası. Bunun da orta noktası şu. Ne oldu? Dikdörtgen yaptım yine bu yüzeyde. Evet, çünkü burası dikdörtgen. Şurası. Bunlar da iki iki ise dikdörtgen oldu. Yani şu da zemine dik oldu arkadaşlar. Şöyle. Hatta burası da şöyle dik olmaz mı? Zemine dik olduğundan dolayı, temel diklikten dolayı olur. Hemen şuranın da dik olduğunu söyleyelim. E bu da zemine dik. O zaman burası da doksan. Burası da doksan. Burası da doksan derecedir arkadaşlar. Çünkü bu da üstteki zemine dik olduğundan dolayı bir dikdörtgen çıktı karşımıza. Evet, bu dörtgenin alanı on sekiz olarak verilmiş arkadaşlar. Şimdi on sekiz buraya h dersem hemen iki kök üç ile neyin çarpımı? H'ın çarpımı on sekiz ise ikiye böl ikiye böl dokuz. H buradan ne oldu? dokuz bölü kök üç oldu. Kök üç eşleniyle çarptım. dokuz kök üç bölü üç oldu. Yani üç kök üç oldu. H'ı üç kök üç olarak bulduk. Şimdi prizmanın hacmi isteniliyor. Prizmanın hacmi nedir? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanı a kare kök üç bölü dört. dördün karesi kök üç bölü dört çarpı yükseklik. Yükseklik de zaten üç kök üç. Hocam dörtler gitti. dört kere üç on iki yaptı. Çarpı kök üç ile kök üçün çarpımı da zaten üç. E on iki ile de üçün çarpımı da kaç yapar? otuz altı yapar. Dolayısıyla cevap A seçeneği oldu dördüncü soruda. beşe geldik. Taban kenarları eşit uzunlukta olan eşkenar üçgen dik prizma ile düzgün altıgen dik prizma. Evet, eşkenar üçgen prizmayı şöyle bir çizeyim ben. Şekli anlama, anlayalım soruyu. Taban kenarı A iken bir de düzgün altıgen prizmanın da taban kenarı A'ymış. E, düzgün altıgen prizmada şu şekilde değil mi arkadaşım? Evet. Şöyle şekli çiziverdim hızlı bir şekilde. Şimdi bunların oranı, hacimleri oranı bir bölü altıymış. Şunun taban alanı çarpı yükseklik. Yani a kare kök üç bölü dört çarpı yükseklik değil midir bunun hacmi? Evet. Peki şunun hacmi nedir? Taban alanı, altıgenin taban alanı alttan eşkenar üçgenin alanı alttan a kare kök üç bölü dört çarpı yükseklik. Bunun da yüksekliğine h iki diyelim. H iki eşittir bir bölü altıymış. A kare kök üç bölü dörtler gitti. O zaman h bir bölü altı h iki eşittir bir bölü altı ise altılar da gitti. H bir bölü h iki bire eşit oldu. Yani beşinci soru böylelikle E seçeneği olur. Geldik altıncı soruya. Aşağıda üçgen dik prizma biçimindeki bir cismin içerisinde on sekiz birim yüksekliğinde su bulunmaktadır. Cisim şekil ikideki bir yan yüzeyine yatırılırsa su hizasının taban kenarının orta noktasına geldiği görünüyor. Evet, taban kenarının orta noktasına geldi. Yani tam şuraya denk geldi. Prizmanın yüksekliği nedir diye soruluyor. H burası. Yatırdığın zaman burası da H olmuyor mu? Oluyor. Şimdi içindeki sular aynı. Sular aynıysa o zaman V suları eşitleyeceğiz. V suya bakayım arkadaşlar. E hocam taban alanı yok. Ama burada taban alanını şu şekilde taban alanı çarpı yükseklik diyeceğiz. Burada da prizma nasıl prizma? Dikdörtgenler prizması mı? Tabanı da tabanı da dikdörtgen değil. Taban ve tavan aynı dikdörtgen değil. Ama şuraya bak. Burası yamuk, burası da yamuk. Aynı yamuk. Yani bu bir yamuk prizma oldu. Sadece dikine koymamışız, yan yatırmışız burada. O zaman ben burada bunu hesaplarken ne yapacağım arkadaşlar? Hocam bana şurası lazım ve şurası lazım. Taban alanı çarpı yükseklik derken yükseklik de burası yapıyor değil mi?
Evet, hadi bunu hesaplayalım bakalım. Şimdi burada bu eşitliği kullanacağım. bir bölü ikinin karesi nedir? Hocam bir bölü ikinin karesi bir bölü dört. Niye bunu yazdım? Benzerlik alan ilişkisi. Benzerlik oranının karesi alanlar oranı eşit. Yani A iken tamamı dört A, buraya üç A kaldı. Hocam burası da üç A. Taban alanı çarpı yükseklik. Tamam, çıkıyor burada. E buradaki taban alanı da dört A mı? Evet, çünkü bu üçgenin alanı dört A. Aynı üçgen, burası da dört A. Şimdi V suları eşitleyelim. Taban alanı çarpı yükseklik birincisinde dört A çarpı on sekiz. Öbüründe taban alanı üç A, yükseklik H. üç A çarpı H. A'lar gitti. Şununla şu sadeleşti. altı altı kere dört yirmi dört. H'ı böylelikle yirmi dört bulduk. Zaten bizden H isteniyor. altıncı soru böylelikle C seçeneği çıkar. Geldik yedinci soruya. Yukarıdaki şekilde bir ayrıtı sekiz santimetre olan küp biçimindeki, evet, bir ayrıtı sekiz santimetre olan bir küp var elimizde. E, tahta bloktan bir ayrıtı dördüncü dereceden on iki, yani kök on iki olan düzgün altıgen dik prizma olarak çıkarılırsa geriye kalan cismin hacmi. Arkadaşlar sekizin küpünden neyi çıkartacağım? Şu altıgenin hacmi, taban alanı çarpı yükseklik. Yüksekliğimiz de sekiz değil mi? Evet, taban alanı. Hocam taban alanı alttan a kare kök üç bölü dört. Şu nedir arkadaşlar? on iki üssü bir bölü dört değil midir? Evet. altı tane on iki üssü bir bölü dördün üslü sayıları çevirelim. Karesi kök üç bölü dört yapar. Şimdi on iki tane bir bölü dördün karesi kaç yapıyor? on iki üssü bir bölü iki yapıyor. Üstün üssü olunca çarpıyorduk. Şuna şunu çarpı bir bölü iki. Bu da kök on iki yaptı arkadaşlar. E şimdi kök on iki ise şu ikisinin çarpımı kök on iki çarpı kök üç kök otuz altı. Burası altı yapar. O zaman altı çarpı altı bölü dört yaptım. otuz altı bölü dört dokuz yaptı yani burası, değil mi? Evet, dokuz yaptı. Ama burada çarpı yüksekliği de koymayı unutmayalım arkadaşlar. Ve komple burayı kaç bulduk arkadaşlar? dokuz bulduk. Çünkü tekrar söylüyorum. Şurası kök on iki çıktı. Şurası. Kök on iki ile kök üçün çarpımı kök otuz altı altı diye çıktı. O zaman burası altı çarpı altı bölü dört. otuz altı bölü dörtten dokuz. Yani sekizin kübü, sekizin kübü derken sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz eksi dokuz çarpı sekiz geldi. Ben burada sekiz parantezini alayım. altmış dört eksi dokuz yapar burası. Bu da sekiz çarpı altmış beş elli beş yapar. E o da bu da kaç yapar? beş kere sekiz kırk, kırk. O zaman elde var dört. dört yüz kırk yapar. Dolayısıyla yedinci soruyu böylelikle C seçeneği olarak buluruz dostlar. Geldik sekizinci soruya. Yukarıda iki konumda da önden görünüşleri verilen kare prizma. Aslında kare prizma tamamı şu şekilde de çizilebilirdi arkadaşlar. Sadece önden görünüm verilmiş. Önemli değil. Yani önden görünüme göre yapalım burada.
Ee, kare prizma verilmiştir. Şekil birde görüldüğü gibi prizma tamamen su ile doludur. Şekil ikide yatayla kırk beş derece açı yapacak konuma getirildiğinde şu kadar su dökülmüş arkadaşlar. Ne kadar dökülmüş? yüz sekiz. A E de iki olmuş. Buna göre A D yani şu cismin yüksekliği nedir diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar suyla zemin her zaman nedir? Paraleldir. Su böyleyken zeminle paralel. Döküldüğü zaman da da zeminle paralel. Z'den dolayı o zaman burası kırk beş derece olur mu? Olur. Çünkü şöyle bir Z var. E o zaman burası da kırk beş oldu mu? Oldu. E o zaman burası da kırk beş oldu. kırk beş doksan ise burası da kırk beş yapar mı? Yapar. Şimdi bana buradaki hacim verilmiş arkadaşlar. Şu hacim verilmiş. Hocam şuna ait hacim. Şurası boşaldı ya. Bu nasıl bir prizma oldu? Ona bakacağız şimdi. Arkadaş normalde şimdi ben bunu tam olarak çizersem daha net bir şekilde anlarsın. Şunu şöyle çizeyim. Şöyle çizeyim. Şöyle, şöyle ve şöyleyken kırk beş derecelik açı yapıyor ya böyle. Şimdi burası aslında ne oldu arkadaşlar? Şöyle, şöyle ve şöyle. Üçgen prizma oldu ama ya biz bunu nasıl yapabiliriz ya? Buradan böyle yapmayalım. Çok kafa karışacak arkadaşlar buradan böyle yapmak. Buranın kırk beş kırk beş olduğunu bulduk mu? Bulduk. Ya hocam burada şunu şöyle yaparsam. Aa, burada da bir prizma oldu şöyle. Prizmanın yarısı dolu yarısı boş olmadı mı? Oldu. Yani bana burayı kaç verdi? yüz sekiz olarak vermedi mi? Verdi. Dökülen su. O zaman burası da yüz sekiz değil mi? Evet. E şimdi ben şuradaki aslında üçgen prizma oluyor da. Yani üçgen prizmada sıkıntı yaşıyordum burada. O sıkıntıyı böyle giderdim. En azından şuradan şunu çizerek arkadaşlar. En azından burada bir prizma yaptı. Yükseklik yaptı. Şimdi e, şuraya ne diyelim arkadaşlar? Şurası A iken burası da A değil mi? Evet. Şimdi tabanı ne oldu? Bu kare prizmaydı. A çarpı A taban alanı çarpı yükseklik yaptı. A hocam A A A, hatta bu A küp oldu. Yani tabanı kare ya, kare prizma. Bu tabanı A'ya A olacak. Yüksekliği de A oldu böylelikle. Yani kübün yarısı yaptı. Yani kübün hacmi A küp bölü iki ya da direkt A küp diyebiliriz. Hocam şurası bir küp yaptı ya. A küp neye eşit oldu? yüz sekiz, yüz sekiz, iki yüz on altıya eşit oldu. Hemen iki yüz on altıyı yazalım buraya. A'yı da buradan kaç buluruz o zaman? altı olarak buluruz. A altı ise hocam X burası toplamda kaç yapıyor X o zaman? iki ile altının toplamı yani sekiz yapar. Dolayısıyla sekizinci soruyu E seçeneği olarak buluruz. Geldik dokuza. Arkadaş yüzey sorusu. Ön yüzey sabit. Yandaki yüzeyi açacağım ve burayı açacağım. Yüzey sorularında ilk yüzeyimiz sabit olup diğer yüzeyleri de açacağız böyle. E açalım. İlk yüzeyimiz sabit kalsın böyle. Hocam ilk yüzeyimiz sabit bir kare. Şöyle. sekize sekizlik bir kare. Sonra şu yüzeyi açacağım böyle. Yani bunu buraya getireceğim. Buraya getirdim. Yine sekize sekizlik bir şey. Sonra bunu açacağım böyle. Bunu açmak böyle yanına getirmek demek. Yine burası sekiz.
Nereden başlıyor karınca? Buradan başlıyor. Nereye iniyor? En alta iniyor. Şuraya iniyor. Yani şu uzunluk isteniliyor bizden. Şöyle bir dik üçgen çıktı o zaman arkadaşlar. sekiz burası. üç kere sekiz de yirmi dört burası. Şu x uzunluğu isteniliyor bizden. Ne yapacağız? Kısa yoldan bulacağız tabii ki. Hocam sekiz çarpı bir burası. sekiz çarpı üç burası. O zaman burası da sekiz çarpı kare içinde diğerlerinin kareleri toplamı. bir artı dokuz. Yani cevap sekiz kök on çıkar mı? Çıkar. Evet, dokuzuncu soruyu böylelikle ne bulduk? B seçeneği olarak bulduk arkadaşlar. Geldik onuncu soruya. Marangoz olan Ali şekil birde verilen dikdörtgenler prizması biçimindeki ahşap parçalardan özdeş üç tanesini kullanarak şekil ikideki gibi tabela yapıyor. Yapıştırmaları sorularda Allah aşkına görünen yüzey çarpı iki. Hocam birim küplerin yapıştırılmasıyla yapmıyor muyduk? Evet. Şunlar zaten birim küplerin, yani dikdörtgenler prizması kare prizma da yine birim küplerin yapıştırılmasıyla oluşuyor ya. E bunlarla da bunu yapıştırmışım. Yine bunlarla da yapabilirsin. Yani küpleri de küplerin yapıştırılmasında, dikdörtgenler prizmasının yapıştırılmasında, kare dik prizmaların yapıştırılmasında o tekniği uygulayabilirsin. Şimdi görünen yüzey çarpı iki. Arkadaş burası on beş iken burası da on beş, burası da on beş, burası da on beş değil mi? on beşleri yazalım. Şurası on beş, burası on beş, sonra burası on beş. E burasının üç olduğunu biliyorum. Dolayısıyla burası da on altı olur mu arkadaşlar? Olur. Hatta burası da üç, burası da üç. Şimdi alanları yazalım. Şimdi üç kere on altı hocam kırk sekiz. Burası kırk sekiz. üç kere burası da on altı ya. Burası da kırk sekiz yaptı. Hocam burası da kırk sekiz yaptı. üç kere on altı. Şurası on altı olduğundan. Ama burası kırk sekiz değil. Burası kırk beş arkadaşlar. Çünkü niye? üç ile on beşin çarpımı. Yani yazıyorum. kırk sekiz artı kırk sekiz artı kırk sekiz artı kırk beş oldu arkadaşlar buraları. Sonra on beş ile on altıyı çarpacağım arkadaşlar. on beş ile on altının çarpımı nedir? Bu dört çarpı dörttür. on beş ile dördün çarpımı altmış. altmış ile dördün çarpımı iki yüz kırk yapar. Sonra artı iki yüz kırk burası arkadaşlar. E burası da iki yüz kırk. on beş ile on altı çarpımı burası da iki yüz kırk. Her yeri gösterdik galiba. üç tane de iki yüz kırk var arkadaşlar böyle. İşte burayı da ne ile çarpacağım? iki ile çarpacağım. Şimdi bunların toplamı. Hocam bunların hepsi kırk beş olsaydı yüz seksen yapacaktı. dört tane kırk beş. E üç, altı, dokuz fazlalık var. yüz seksen dokuz yaptı burası o zaman. iki çarpı yüz seksen dokuz artı iki yüz kırkların üç tanesinin toplamı da yedi yüz yirmi. Şimdi bunları topla bakayım kaç yapıyor? iki tane. dokuz ile sıfırın toplamı dokuz. sekiz ile ikinin toplamı on, elde var bir. bir ile yedinin toplamı sekiz. dokuz yüz dokuz yaptı burası. iki ile çarpınca da ne yapıyor arkadaşlar burası? Şimdi burası on sekiz yaptı. iki kere sıfır sıfır elde var bir. on sekiz. Şu yaptı. E cevap bu yapacak. Aa dur. Daha sonra elde ettiği taburenin tüm yüzeylerinin boyu birim kare yüzeyi boyama maliyeti iki. Ben yüzey alanını buldum ya. Yüzey alanı e, bin sekiz yüz on sekiz birim kare arkadaşlar. Ama her bir birim kare için iki T L ödüyorsa bin sekiz yüz on sekizi iki ile çarpacağım o zaman. Bu da üç bin altı yüz otuz altı yapar mı arkadaşlar? Yapar. O zaman cevap D seçeneği olur onuncu soruda. Evet, böylelikle test üçü bitirmiş bulunuyoruz. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki testin çözümünde, yani prizmalardaki test dördün çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this.